Yeşilyurt Belediye Meclisi Mayıs ayı olağan toplantısını yoğun bir gündemle gerçekleştirdi.
Komisyon raporunun kabulünüzü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy, çok oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Yeşilyurt Belediyesi Maçli Karşısı Hizmet Binası toplantı salonunda Belediye Başkanı Hacı Uğur Polat Başkanlığı'nda gerçekleşen Yeşilyurt Belediye Meclisi Mayıs ayı olağan toplantısı saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başladı. sekiz Nisan iki bin on altı tarihli meclis karar özeti oy birliğiyle kabul edildi. Meclisin açılışında Miraç Kandili nedeniyle bir konuşma yapan Belediye Başkanı Polat, Malatyalı hemşehrilerimin ve İslam aleminin Miraç Kandilini kutlar, bu gecede yapılan duaların İslam aleminin kardeşlik, birlik, dirlik ve beraberliğine katkıda bulunmasını temenni ederim dedi. Başkan Polat, meclis üyelerinin de Miraç Kandilini tebrik ederek kutladı.
Bugün Miraç Kandili, Miraç Peygamber Efendimizin Mekke'den Mescid-i Aksa'ya İsra dediğimiz gece yürüyüşüyle gitmesi ve oradan da göğe yükselmesi. Ben bütün meclis üyesi arkadaşlarımızı, buradaki çalışan kardeşlerimizi Miraç Kandili'ni kutluyorum. Bütün hemşehrilerimi Miraç Kandili'ni kutluyorum. İnşallah e, bu e, gece vesilesiyle birliğimiz için, beraberliğimiz için, dirliğimiz için hep birlikte dua edelim. Yüce Yaradan'a yakarışta bulunalım inşallah. sıfır sekiz Nisan iki bin on beş tarihli toplantı
Belediye meclisi gündeminde olan maddeleri tek tek görüşüp karara bağlarken bazı maddeler bir sonraki toplantıda görüşülmek üzere ertelendi, bazı maddeler ise ilgili komisyonlara havale edildi.
edilmiştir.
Dosyasında yapılan incelemede söz konusu
Oldukça yoğun bir gündemle Mayıs ayı çalışmalarını gerçekleştiren Belediye Meclisi, ilimizde misafir edilen Suriyeli çocuklara yönelik Malatya Yaşam Derneği ile ortaklaşa düzenlenecek olan etkinliklerin desteklenmesi, Yeşilyurt İlçe Kaymakamlığı, Yeşilyurt Belediyesi ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün ortaklaşa tertip ettikleri Gençlerin Gözüyle Kudüs'ü Anlamak konulu yarışma ile Siyer-i Nebi yarışmasında dereceye giren öğrencilerin Kudüs'e gönderilmesi, Yeşilyurt ilçe sınırlarında faaliyetlerine devam eden tüm liselerin on birinci sınıflarında okuyan öğrencilere yönelik hazırlanan etkinliklere destek verilmesi kabul edildi.
Oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Gündem
Yeşilyurt Belediyesi Meclisi'nin AK Parti üyelerinden Celalettin Gönültaş'ın istifası meclis tarafından kabul edilirken üç madde de belirtilen onama yetkileri Malatya Büyükşehir Belediyesi'ne devir edilmesi kararlaştırıldı.
karar verdi.
E, bunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Öte yandan Yeşilyurt'un en önemli geçim kaynaklarından olan kirazın kurtlanmaması ve üreticilerin mağdur olmamaları için temin edilmesi gereken kırk bin T L'lik zirai ilacın alımında Belediye Başkanı Hacı Uğur Polat'ın yetkili kılınması, birçok branşta mücadele eden Yeşilyurtspor adının Mayıs ayında yapılacak genel kurulda Malatya Yeşilyurt Belediyespor olarak değiştirilmesi ise kabul edildi.
Edenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Bu arada Malatya İnönü Üniversitesi ile Yeşilyurt Belediyesi tarafından Yeşilyurt'un sağlık analizlerinin yapılması ve obeziteye karşı mücadele edilmesini sağlayacak Sağlıklı Yaşam Projesi ise Gençlik ve Spor Komisyonu'na havale edildi.
Topluma kazandırmak amacı.
Piknik.
Yeşilyurt Belediye Meclisi'nin Haziran ayı toplantısı ise yedi Haziran Salı günü saat on dörtte yapılacak.
Okulunda kamp ve dışarıda kalanlar ziraat okulunda bir hafta sonu onlara.